Projelerimize misafirlerin nasıl e, ekleneceği konusu daha çok e, yine bugünlerde çok soruluyor. E, biliyorsunuz kalite etiketi alma sürecinde projelerimizi değerlendirmek için bir misafir davet etme, yani denetleyici, projemizi inceleyecek olan e, öğretmenimizi e, projemizi görebilmesi için TwinSpace'ten girerek e, projelerimizi incelemesi için misafir üye olarak davet etmek zorunda kalıyoruz. Nasıl davet edeceğiz? E, TwinLink Live hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. Live hesabımıza girdikten sonra e, TwinSpace yani projeler alanımıza tıklıyoruz. Hangi projemize davet etmek istiyoruz? Diyelim ki e, ilk yardım e, konulu bir projemiz var. O projeye misafir davet etmek istiyoruz. Üyeler bölümüne geldik. Üyeler bölümüne geldikten sonra üyeleri davet et kısmına e, bakıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra karşımıza öğretmen, öğrenci veya misafir olarak kimleri davet edeceğimiz karşımıza çıkacak. Burada hemen şu soru gelebilir. Hocam biz burayı açtığımız zaman bizde misafir gözükmüyor. Sevgili dostlar, eğer misafir gözükmüyorsa o zaman proje kurucunuz sizi üyeler bölümünde e, yönetici, öğretmen yönetici olarak tanımlamamıştır. Muhtemelen orada sizler, muhtemelen değil, e, garanti olarak sizler orada öğretmen üye olarak gözüküyorsunuz. Oysa projelerde yönetici öğretmen olma e, olmanız gerekiyor. E, bu durumda proje kurucunuzla e, irtibat kurunuz ve sizi yönetici, öğretmen yönetici olarak ne yapsın buradan bu kadar basit bir şekilde tıklayarak seçsin. Öğretmen yönetici olduğunuz zaman rahatlıkla görebileceksiniz. Evet, tekrar oradan anlatmamıza devam edelim. Üyeleri davet et kısmına geldik. Misafirlere tıkladık. Misafirlere tıkladıktan sonra buraya herhangi bir isim yazabilirsiniz. Örneğin diyelim ki e, U D S diyelim. Yani illa şart değil. İsim, istediğiniz ismi yazabilirsiniz. Buraya da U D S gel diyorum. Yani e, işi biraz gırgırına kaçalım. Doğrula dedikten sonra sistem e, TwinLink içerisinde aynı ismin kullanıp kullanılmadığını, aynı isim ve bu bilgilerin kullanıp kullanılmadığını ne yapacaktır? Kontrol edecek ve buna göre size bir kullanıcı adı oluşturacaktır. İşte davet edeceğiniz kullanıcı adı bu arkadaşlar. Bunu direkt ben kopyalayarak bir yere yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sistem U D S nokta gel olarak ne yaptı? Ee, kullanıcı adımızı oluşturdu. Burada bir şifre verebiliriz. Ee, genellikle ben e, alışkanlık icabı okulun telefon numarasını yazıyorum unutmamak için. E, yazdıktan sonra davet et diyorum. Davet et dediğim zaman arkadaşlar burada çentik işareti oluştuysa işlem gerçekleşmiştir. Yani işlem tamamdır. Bu durumda şu anda ben U D S gel e, adında bir e, ne yaptım? Misafir üye davet etmiş oldum. Kontrol etmek için tekrar üyeler bölümüne giriyorum. Misafir bölümüne tıklıyorum ve U harfine gelerek ne yapacağım?
E, muhtemelen son sayfalara doğrudadır. Alfabetik olarak gittiği için dördüncü sayfada olması lazım o zaman. Gördüğünüz gibi buraya ne olmuş? U D S gel davetli olarak ne yapılmış? E, misafir daveti yapılmış. Dolayısıyla e, şu anda oturumu kapatıyorum. E, denetleyici geldiği zaman buraya U D S nokta gel yazacak. Daha sonra şifresini yazacak ve oturum aç diyerek e, direktmen çağırdığınız projeyi görecek. Yani hangi proje için e, çağırdıysanız direktmen o projeye girmiş olacak ve burada gördüğünüz gibi incelemelerini yapacak. Yalnız bu arada şunu e, özellikle konu itibariyle söylemiş olayım. Misafirler online görüşme alanını görme imkanlarına sahip değildir. Aynı zamanda sohbet odasında sohbet geçmişini görme imkanına da sahip değildir. Dolayısıyla bunları başvuru kısmınızda özellikle e, yapıştırırsanız daha iyi olur. E, ondan sonra e, çalışmalarınızı e, rahatlıkla kontrol edilmesini sağlamış olursunuz. Gelen üye burada sayfaları rahatlıkla görecektir. Oluşturduğunuz tüm e, çalışmaları görebilecektir ve e, ona göre değerlendirmesini yapacaktır arkadaşlar. Misafir kaydetme işimiz bu kadar kolay.